Villager, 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 yes, villager, yes. Ba-da-da-dum. Ba-ba-ba-da-dum. Oh, villager, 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 vele, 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 vele,
T V.
Village T V, Village and Turkey map. Village, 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 village T V, Turkey map and world map. Village, village, village T V, T V, T V, T V, Village T V, Turkey, Turkey map, Turkey map. Village, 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 village,
T V.
Village T V.
Village, village, village.
E, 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 e.
Türkçesi köylü olacak.
Village, village, village. Dünyada hiç kimse hiçbir malı daha kalitesiz üretmeden daha ucuz satamaz. Bir malın sadece fiyatına bakmak, bazı hileleri peşinden kabul etmek.
Bu Villager T V değil mi? Haber olmalı. Merhaba, merhaba. Merhaba.
Evet.
Şimdi de Villager köyü haberleri var.
Köylü haberleri. Evet. Evet abi. Evet. Önce hava durumundan başlayalım. Bugün hava durumu aşağı yukarı
Bugün hava durumu salçalı bulutlu olacak.
Yani parçalı bulutlu.
O salçalı bulutlu dediğim parçalı bulutlu olabilir mi?
Anne!
<laughs>
Salça getirir misin?
Evet.
<laughs> Haber yapıyorum burada.
Şapşal bir haber.
Bu akşam. <laughs> Hala gülüyorum ama. Bu akşam.
Bu kadar deli bir haberci. Bu kadar deli bir haberci yok ya.
Bu akşam koronavirüs dünyanın dışına çıkmış bulundu.
Evet. Evet. Koronavirüs tüm dünyayı etkiledi.
Hatta kameraman sen konuşma. Hatta ve hatta diğer tüm gezegenlere de yayıldı. Öp, hıçkırdım. Diğer tüm gezegenlere de yayıldı.
Evet. Ama şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranamayız.
Koronavirüs hala aramızda.
Ama koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Bunu sakın unutmayın.
Maske, maske,
Üç basit kural: maske, mesafe ve temizlik.
ve temizlik.
Hepsi bu kadar. Neyse.
Sadece bu üç kuralı uygulayın ve
Koronadan korunun.
Village T V.
Velece, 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 velece.
Kameraman ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Tamam. Ne bu? Neyse be. Of be. Ne güzel. Neyse. Bugün ülkeleri tanıtacağız. Türkiye'yi söyle. Nerede Türkiye?
Kapatmadım.
Türkiye nerede?
Geri geldim. Geri geldim.
Arkadaşlar Türkiye nerede? Haritanın tamamını göstereyim.
Velece, Velece de Velece T V. Velece, Velece de Velece, Velece T V.
Ha, Türkiye'ye bakmama gerek yok.
Velece,
Ha.
Velece, Velece de Velece T V. Velece, Velece de Velece, Velece T V.
O ikinci İ harfi yerine A harfi koysan Villager diye yazılıyor İngilizce'de çünkü.
Ah, dur, tamam. Ha, halledip geliyorum.
Neyse.
Siz komiklikler yapın. Ben geliyorum.
Evet. Evet. Salyangoz varmış bir tane. Neden jet kadar hızlı gitmiş? Hepiniz yanlış bildiniz. Tabii ki de jet çantası taktı. Ha! Çok güzel değil mi? Ama bu musluk parçaları. Kırık musluk. Kırık bir musluk. Yani emlakçı bize kırık musluk vermiş. Küçük musluk vermiş yani. Bu bulduğumuz musluğun parçaları. Evet, neyse. Rusya'yı bulun. Rusya'yı buradan bulun. <laughs> Evet. Rusya'yı buradan bulun. <laughs> Ne komiklikler yaptım ama. <laughs> Neyse. Gelmiyor musun abi?
Haberler.
Bitir. Haberler. Velece. Velece de velece. Velece T V. Haberler.